Liste Delisine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda tehlikeli hayvanlarla ilgili kırk üç ilginç bilgiyi derledik. Bunları daha önce Oha Diyorum'da ayrı videolar olarak yayınlamıştık. Kaçıranlar şimdi tümünü bir arada izleyebilir.
Listemize kaplanla başlıyoruz. Ne aslan, ne leopar, ne de pars. İnsanlarla alıp veremediği ne bilmiyorum. Ama kedigiller familyasının insanlara en çok saldıranı kaplan. Her yıl yüze yakın insanı öldürüyor. Listemizin dokuzuncu sırasında sürpriz bir hayvan var. Geyik. Tabii ki geyik insanlara saldırmıyor. Ama otobanda karşıdan karşıya geçerken üzerine doğru gelen ışıkları görünce put gibi kalıyor. Yolun ortasındaki geyikten kaçmak isteyen sürücüler de kaza yaparak ölüyor. sekizinci sırada çok sevilen bir hayvan var. Köpek. Maalesef kötü sahipleri tarafından kötü yetiştirilen köpekler her yıl yüzlerce insana saldırarak ölümüne neden oluyor. Bunlar arasında en tehlikelileri de Pitbull, Doberman gibi içgüdüsel olarak daha saldırgan olanlar. yedinci sıradaki hayvan neyse ki Türkiye'de yok. Amerikan bufalosu. üç metre boyunda bir buçuk ton ağırlığındaki bu hayvan tehlikede olduğunu hissedince boynuzlarıyla saldırıyor. Sürüler halinde dolanan bufalolara aslanlar bile nadiren saldırıyor. En çok insan öldüren hayvanlar listesinin altıncı sırasında bir başka büyük hayvan var. Fil. Kızdırılınca çok saldırganlaşıyor. yedi ton ağırlığında dört metre yüksekliğinde olan bu devasa hayvan her yıl yaklaşık beş yüz kişinin ölümüne neden oluyor. Sırada bu listede olmasına şaşırmayacağınız bir hayvan var. Timsah. Bu ölüm makineleri yılda ortalama iki bin insan öldürüyor. Nefesini tutarak saatlerce suyun altında kalıyor ve kurbanına saldırırken cüssesinden beklenmeyecek kadar çevik olabiliyor. Dördüncü sıradaki tehlikeli hayvan sizi şaşırtabilir. Hipopotam. Çizgi filmlerden ötürü sevimli bir imajı olan hipopotam aslında Afrika'nın en tehlikeli hayvanlarından biri. Bu dev hayvan yılda üç bine yakın insanın ölümünden sorumlu. Ve geldik en çok insan öldüren üç hayvana. Üçüncü sırada çok korktuğumuz bir hayvan var. Akrep. üç yüz kırk milyon yıldır varlığını sürdüren bu hayvana Türkiye dahil dünyanın pek çok ülkesinde rastlanıyor. iki bin türü olmasına karşın aslında yirmi beş kadarı zehirli. Her yıl beş bine yakın insan akrepler tarafından sokularak öldürülüyor. Listemizin ikinci sırasında tahmin edebileceğiniz bir hayvan var. Yılan. Daha önce en zehirli on yılan videosu da yapmıştım zaten. Yılanların her yıl elli bine yakın insanı öldürdüğü tahmin ediliyor. En çok insan öldüren türse Hindistan kobrası. Listemizdeki birinci hayvana geldik. Hangisi dersiniz? Bir düşünün bakalım. Tahmin edebileceğinizi hiç sanmıyorum. Arkadaşlar, dünyanın en çok insan öldüren hayvanı sivrisinektir. Yılda yedi yüz elli bin kişiye yakın insan sivrisineklerin taşıdığı bir hastalık yüzünden hayatını kaybediyor. Listemizin onuncu sırasında en çok bilinen türlerden biri olan çıngıraklı yılan var. Zehri elbette öldürücü. Hatta panzehir yapılanların dahi yüzde dördü hayatını kaybediyor. Bu türün bebek yılanı yetişkinlerinden çok daha tehlikeli. Çünkü ısırdığında enjekte edeceği zehrin miktarını henüz kontrol edemiyor. En zehirli yılanlar listesinin dokuzuncu sırasında sağır yılan var. Avustralya'ya özgü bir yılan.
Genelde diğer yılanları avlayarak besleniyor. İnsanı ısırdığında önce felç ediyor, sonra da altı saat içinde öldürüyor. Bir diğer ilginç özelliği de ısırdıktan sonra saniyenin altıda biri hızla kurbanını ikinci kez ısırması. sekizinci sırada ülkemizde de yaygın olarak görülen engerek yılanı var. Genelde yağmurdan sonra ortalığa çıkıyor. Oldukça hızlı hareket eden bir hayvan. Isırdığı yerde ciddi bir kanama oluyor. Engereğin zehri kişinin kan basıncını düşürdüğü için kalp krizine dahi neden olabiliyor. yedinci sıradaki yılanımız Filipin kobrası. Listemizdeki tek kobra. Çünkü kobra türleri içinde en zehirlisi. Çok ilginç bir özelliği var. Zehrini üç metre kadar uzağa tükürebiliyor. Isırdığı insana panzehir verilmezse kişi felç geçiriyor ve maalesef yarım saat içinde de ölüyor. Dünyanın en zehirli yılanları listesinin altıncı sırasında kaplan yılanı var. Genelde bir insanı gördüğünde kaçan bir hayvan bu. Ancak kolayca kaçacağı bir yer yoksa çok saldırgan olabiliyor. Bu yılan ısırdığında kurbanlar yoğun bir şekilde terlemeye başlıyor ve otuz dakika içinde zehir etkisini gösterip öldürüyor. Sırada Afrikalı bir yılan var. Kara mamba. Saldırganlığıyla tanınıyor. İsmini derisinin renginden değil, ağzının içindeki siyahlıktan alıyor. Kara yılanları içinde en hızlısı. Saatte yirmi kilometre hıza ulaşabiliyor. Tek bir ısırığındaki zehir yirmi kişiyi öldürebilecek kadar etkili. Panzehir alınmadığında zehir sizi önce komaya ve tabii ardından da ölüme kadar götürüyor. Listemizin dördüncü sırasında Avustralya'da yaşayan taypan var. Bu yılanın bir doz zehri on iki bin domuzu öldürebilecek kadar güçlü. Bir insanı ısırdığında panzehir alsa bile ölebiliyor. Zehir kana karıştığında kurbanın kan dolaşımı duruyor, sonra da acılar içinde hayatını kaybediyor. En zehirli yılanlar listemizdeki ilk üçe geldik. Üçüncü sırada Asya'da yaşayan mavi krait var. Bu da keza bazen panzehirin dahi etkili olmadığı bir yılan. Diğer yılanları, hatta kendi türündeki yılanları avlayarak besleniyor. Zehri kobradan on altı kat daha güçlü. Isırdığı kişi altı ila on iki saat içinde komaya girerek ölüyor. Listemizin ikinci sırasında kahverengi yılan var. Avustralya'nın en kalabalık şehirlerinde bile rastlanabiliyor. Çok hızlı hareket eden ve saldırganlığıyla tanınan bir hayvan. Isırığının on dört binde biri dahi bir insanı öldürebiliyor. Sadece harekete duyarlı olduğu için onunla karşılaştığınızda tek yapmanız gereken put gibi durmak. Geldik dünyanın en zehirli kara yılanına. İç bölge taypanı adındaki yılanın bir ısırığında bulunan zehir yüz insanı, iki yüz elli bin fareyi öldürebilecek güçte. Bu zehir çıngıraklı yılandan on kat, kobradan elli kat daha öldürücü. Neyse ki genelde balta girmemiş ormanlarda yaşıyor. Ve insan gördüğünde ilk yaptığı şey saldırmak değil, kaçmak oluyor.
Her yıl köpek balıklarının saldırısı sonucunda otuz insan ölür. Buna göre bir köpek balığı tarafından öldürülme şansınız üç yüz milyonda birdir. Yani aslında bu risk size yıldırım çarpmasından bile daha az. Köpek balıklarının vücudunda tek bir kemik bile yoktur. İskelet sistemleri kıkırdaktan oluşur. Köpek balıklarının ortalama kırk beş dişi olur. Ancak çeşitli sebeplerden sürekli dişlerini kaybederler. Onlar adına ne mutlu ki çabuk bir şekilde yerine yenileri çıkar. Bir köpek balığı tüm hayatı boyunca otuz bin diş çıkarır. Büyük beyaz köpek balığı okyanusun en ölümcül hayvanıdır. Avını saatte otuz kilometre hızla yüzerek takip edebilir. Boğa cinsi köpek balıkları hem tuzlu suda hem de tatlı suda yaşayabilir. Bunu da kanlarındaki bazı maddeleri değiştirerek yaparlar. Köpek balıkları dört yüz milyon yıl önce ortaya çıktı. İnsanlarla karşılaştırıldığında yüz kat, dinozorlarla karşılaştırıldığında ise üç kat daha eskiler. İlginç olansa bulunan fosillere göre o zamanlardan bu yana çok çok az değişikliğe uğramışlar. Köpek balıklarının öldürdüğü her insana karşılık insanlar tarafından iki milyon köpek balığı öldürülür. Çekiç başlı köpek balıkları başları yumuşak olarak doğar. Ancak böylelikle çekiç şeklindeki kafaları annelerinin doğum kanalından geçebilir. Köpek balıklarının duyma yeteneği olağanüstü gelişkindir. Küçücük bir balığın yüzerken çıkardığı sesi beş yüz metre uzaktan duyabilir. Benzer şekilde koklama kabiliyetleri de çok iyidir. Büyük bir havuzun herhangi bir yerine bir damla kan damlatın, sonra o havuza bir köpek balığı koyun. Hemen kokusunu alıp kanın bulunduğu yere yüzer. Köpek balığı türlerinin boyu genelde bir metredir. Ancak bazı türlerin boyu on beş metreyi bulur. Bir insan yılda yarım ton kadar yiyecek yer. Büyük beyaz köpek balıkları ise yılda on bir milyon ton yiyecek tüketir. Okyanusta eşit sayıda yüzmelerine karşın erkekler yüzde doksan oranla daha fazla köpek balığı saldırısına maruz kalmıştır. Yani her nedense köpek balıklarının erkeklere garezi var. Ya da kadınları ısırmak delikanlılığa sığmaz diye düşünüyorlar. Listemizin onuncu sırasında Afrika'daki nehirlerde ve göllerde yaşayan bir su canlısı var. Dev kaplan balığı. Yetişkinleri bir metre boyunda yetmiş kilogram ağırlığında olan bu balık genelde otuz iki keskin dişe sahip. Dev kaplan balığı çok hızlı hareket etmesiyle de ünlü. Sıradaki tuhaf dişli hayvanımız ağız suratlı mürekkep balığı. Atlas Okyanusu'nun iki bin metre derinliğinde yaşıyor. Dişlerinin etrafındaki dudak gibi olan kısımda ayrıca takdire şayan. sekizinci sıradaki balığın ismi epey garip. Kurabiye kesici köpek balığı. Bu aslında küçük bir köpek balığı türü. Yetişkinleri elli altmış santimetre boya ulaşabiliyor. Çenesinin üstünde küçük, altındaysa devasa dişleri var. Bu tuhaf balık özellikle adalara yakın sularda yaşadığı için maalesef insanlara saldırdığı da oluyor. Sıradaki balığımız büyük dişli murana. Atlas Okyanusu'nda ve Akdeniz'de yaşıyor. yüz yirmi santimetre uzunluğunda olan bu hayvanın dişleri adeta cam gibi. Keza çenesini kapattığında bile görünecek kadar büyükler. Altıncı deniz canlısı bufa balığı. İlginçtir, bu hayvanın çenesi yok.
Ağız kısmındaki dişler çiğneme amaçlı değil, yakalamak için varlar. Dilini ve dişlerini kullanarak kurbanını yakalıyor ve emerek doğrudan midesine gönderiyor. Beşinci sıradaki canlımız boncuklu çiton. Bu bir deniz yumuşakçası. Boyu sadece iki buçuk santimetre. Taşları dişleriyle kazıyarak besleniyor. Tabii taşları değil, üzerlerine yapışmış küçük organizmaları yiyor. İnanılmaz güçlü dişlere sahip. Öyle ki dişlerinin üst kısmındaki madde bir canlıda rastlanan en güçlü yüzey. İlginç dişler listesinin dördüncü sırasında siyah ejderha balığı var. Denizin iki bin metre derinliğinde yaşıyor. Geceleri yüzeye çıkarak avlanıyor. Sadece dişleriyle değil, gözlerinin altındaki ışık üreten alanla da ünlü. Bu şekilde önünü aydınlatarak keskin dişleriyle kurbanını yakalıyor. Geldik ilk üçe. Üçüncü sırada deniz gergedanı var. Boyu beş metreyi bulan bu devasa hayvan listemize dişleriyle değil dişiyle girdi. Çünkü mızrağa benzeyen tek bir dişi var. Ve bu dişin boyu yetişkinlerde üç metreyi buluyor. Araştırmacılar ne işe yaradığını çözebilmiş değil. Boynuzdan farkı ne derseniz bu uzantıda tıpkı dişlerde olduğu gibi milyonlarca sinir hücresi var. Listemizin ikinci sırasında deri sırtlı kaplumbağa oturuyor. Boyu iki metre civarında. Ağzının içinde sıra sıra dişler var. Bu dişler özellikle deniz analarını avlamak için bu şekilde gelişmiş. Neyse ki tüm kaplumbağalar gibi bu da hızlı hareket edebilen bir hayvan değil. Hal böyle olunca da insanlar için tehlike oluşturmuyor. Ve geldik en acayip dişli deniz canlısına. Kesin şaşıracaksınız. Bu bir deniz solucanı. Bobit solucanı olarak biliniyor. Özelliği ise makas şeklindeki dişleri. Kendini kumun içine gömerek avını bekliyor. Antenleri sayesinde kurbanının yaklaştığını hissediyor ve hızla fırlayarak makas dişleriyle kurbanını bir anda iki parçaya bölüyor.